Merhaba sevgili takipçilerimiz, sevgili astroloji severler. dokuz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde astroloji eğitimlerimiz başlıyor. Bu videomuzu da size bu eğitimimizle ilgili bilgi vermek amacıyla hazırladık. Kadim uygarlıkların mistik ruhuna sahip Antakya topraklarında doğup bu kültürden beslenen astrolog Meryem Sürmeli ile başlayacağınız astroloji yolculuğunda evrendeki enerjinin gelgitini ve akışını öğrenecek, sembollerin oluşturduğu eşsiz enerji dilini okuyabilmeye başlayacaksınız. Aynı zamanda yaşamınızı gözlemleyerek karşılaştığınız sorunlarla nasıl baş edeceğinizi öğrenecek, kendinizle uyumlu ve dengeli bir ilişki inşa edip astrolojinin mucizelerine tanık olacaksınız. Aslında böylece geleceğinize giden yolların taşlarını döşemiş olacaksınız. Eğer kalbinizde bu bilgeliğe erişmek için bir çağrı duyuyorsanız veya hayattaki seçimler, özgür irade ve karma gibi kavramları, aynı zamanda dünyadaki amacınızı ve kendiniz için neler yapabileceğinizi sorguluyorsanız doğru yerdesiniz. Astroloji bir dildir ve siz bu dili öğrendiğinizde güçlü ve zayıf yönlerinizi anlayacak ve buna göre hayatınızı şekillendirip doğru seçimler yapabileceksiniz. Bu noktada astrolojinin kader değil, özgür seçim ve iradenizle yaşamınıza yön vermenizi sağlayacak bir rehber olacağını söylemek isteriz. Eğitimlerimize katılırsanız astrolojiyle elde edilebilecek bilginin sınırlarının olmadığını göreceksiniz. Öte yandan astrolojinin göründüğü kadar karmaşık olmadığını fark edecek ve aslında tahmin ettiğinizden çok daha derin olduğunu görebileceksiniz. Bu eğitimde astrolojinin mekaniğini öğrenmekle kalmayacak, aynı zamanda karma borcunuz, yaşamınızdaki kör düğümler ve bunları haritanızdaki sembolleri takip ederek nasıl çözebileceğiniz konusunda bilgiler elde edip değişim ve dönüşüm süreçlerinizi en kolay şekilde gerçekleştirme becerisi kazanacaksınız. Astrolojinin kadim dilini öğrenmek, hayatınızda kendiniz için yaptığınız en anlamlı ve değerli iş olacaktır. Temel seviye astroloji eğitimimizin yanı sıra orta seviyede harita okuma teknikleri şeklinde bir eğitimimiz de olacak. Bu eğitimlerimizle ilgili ayrıntılı bilgi almak veya kayıt yaptırmak için bize sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz otuz iki yirmi sıfır iki numaralı WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Evrenin bu eşsiz dilini öğrenmeye hazırsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgiyle kalın.